Sizin için uygun olduğunda şantiyeyi dolaşalım. Mümkün mü?
Tabii tabii Hikmet Bey. Başkanım, herkes burada.
Tamam. O zaman benim bir konuşma yapmam icap ediyor, değil mi?
Bekliyoruz.
Sevgili Çukurovalılar, değerli hemşerilerim. Öncelikle davetime icabet ettiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bilindiği gibi başkanımızın ani vefatı benim bu görevi üstlenmeme sebep oldu. Kendisine bir kez daha buradan Allah'tan rahmet diliyorum.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Mekanı Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Elbette başkanımızın yerini dolduramam. Ama bu zorlu ve bir o kadar da şerefli görevi yerine getirmem için çok çalışmam gerekecek. Sizlerin yardımlarınızla tabii ki.
Sizinleyiz başkanım.
Arkanızdayız başkanım.
Arkandayız başkanım.
Sağ olun, var olun.
Arkanızdayız başkanım.
Belediye başkanı olarak ilk hedefim Çukurova'nın asıl yükünü çeken bağda, bahçede, tarlada, evde çalışan kadınlarımızın problemlerine çözüm bulmak olacak. Onların emeklerinin karşılığını bir nebze alabilmeleri için hepimizin çok çalışması gerekecek.
Tarım alanlarının sulanması da ciddi bir mesele başkanım.
İstihdam sorunlarımız var başkanım.
İlçeye gidiş geliş büyük sıkıntı.
Arkadaşlar hepsiyle bir bir alakadar olacağım. Ama önceliğim kadınlar ve çocuklar.
Tebrikler Lütfiye Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eğer izin verirseniz çok kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Benim için çok önemli.
Tabii, buyurun.
Evet, siz sevgili ve değerli Çukurovalılar. Biliyorsunuz ki ben buralı değilim. Buraya geleli de çok kısa bir zaman oldu. Geldiğimden beri de Çukurova'ya faydalı işler yapmaya çalıştım elimden geldiğince.
Ama hanım ağanıza aşık oldum. Onu çok sevdim. Ve ömrümün sonuna kadar ve nefesim yettiği süreç içerisinde onu sevmeye devam edeceğim. Ama onun da kendince haklı sebepleri olduğu için bu aşkı reddetti. Elimden tutamayacağını, beni sevmediğini dile getirdi. Ve ben de onun elinden tutamayacaksam, burada yanında olamayacaksam, burada kalmamın da çok anlamı kalmadı benim için. Züleyha, Yaman Holding'deki bütün hisselerimi sana devrediyorum ücretsiz bir şekilde. Avukatlar gerekli işlemleri yaparlar.
Oldu mu ama böyle Hakan? Ya biz seni dost bildik, canımız bildik. Yüreğimize bastık.
E böyle hayırlıymış demek. Benim size hakkım helal olsun. Umarım sizler de bana hakkınızı helal edersiniz.
Ne? Fikret! Evladım!
Ne olmuş?
Fikret!